Bak. Gole bak.
Oy.
Gole bak.
Penaltı!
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 Ver. Ver.
Penaltı!
Ver. Bak.
Bravo.
Ama şimdi kaçıracak ama.
Gole bak dedim. Ver.
Bravo.
Zaten bu maçta penaltı olmazsa gol olmazdı.
Calo'nun müdahalesiyle Alanyasporlu futbolcu yerde kalıyor. Hakem penaltı veriyor arkadaşlar.
Sağ yerden vuruyor, Mert çıkarıyor, izle.
Bu arada V A R kontrolü bekliyoruz arkadaşlar.
Hala mı?
Penaltıyı verdi arkadaşlar. İbrahim Kaya penaltı kullanacak. İbrahim Kaya. Kardeşim git kullansana.
Kardeşim ben oradan şimdi vuracağım. Ben sağ yerden vuracağım, Mert çıkaracak, izle. Sağ yerden.
Sol ya, kalecinin sağına vuracak.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Direkt avuta vurup bizi uğraştırmaz.
Hadi lan at lan.
Lan ben sana söylüyorum sağ yerden diyorum.
Gel gel gel.
Eşek misin ya?
Oley oley oley.
Hadi vallahi bak sinerjiyi de gönderdim tutsun diye adam bilemedi. Sağ yerden diyorum.
İbrahim Kaya tebrikler.
Çok temiz penaltı ya.
İ B K.
Çaktı.
Abi tamam bu spiker durmadan ben oynuyormuşum gibi hissettiriyor bana.
İlk yarıda hiçbir şey yoktu.
Yapma yapma oğlum, bomboş kaldı. Calo Calo ne yapıyorsun Calo Calo penaltı. Ya ne penaltısı ya? Ne penaltısı oğlum? Ya niye bize her gelen stoper böyle şeyler yapıyor? Bize niye her gelen stoper böyle şeyler yapıyor? Oğlum özellikle mi seçiyorsunuz ya? Bilerek mi seçiyorsunuz ya? Na nerede geri zekalı var scout ekibin onu mu seçin diyorsunuz ya? Ne yapıyorsun oğlum sen durduk yere niye penaltı yaptın? kırk beş dakikadır hiçbir şey yoktu. Mal mal ilk yarı bitsin gidecektik, dağılacaktık ya. Kafasını sarıya boyatan Osimhen kesiliyor başımıza ya. Şuna bak nasıl koşuyor ya, nasıl koşuyor ya. Ya şöyle bir forvet bulamadınız mı oğlum ya? Anadolu Kulübü kadar bile yoksunuz ya. Ya Anadolu Kulübü kadar oyuncu bulamıyorsunuz ya şu kulübe. on milyon veriyorsunuz, on beş milyon veriyorsunuz, oyuncu indiriyorsunuz, gelen oyunculara bak ya. Ya Mert senden de hiç beklemiyorum ama kurtarma falan, inşallah kurtarırsın oğlum. Bıktık yeter lan, ne olur kurtar.
İyi, hocam Ogundu ne yaptı öyle? Hoca penaltı.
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 Alanyaspor penaltı kullanacak.
Al sana heyecan yok, al sana heyecan yok, al sana heyecan yok, al.
Ya hocam Ogundu. Hocam ne koşuyor be?
İyi koşuyor hocam Ogundu. Al sana heyecan yok, penaltı.
Jalo ilk maçında penaltı yaptırdı hocam. Beşiktaş'ın yeni stoperi Jalo. Ogundu'yu tutamadı hocam.
Evet, yeni stoper e, Jalo Dia Dijalo. Haydi baba, haydi baba.
Alanya geliyor hocam.
Haydi.
Oo.
Oo, yirmi yedi numara. Geliyor, geliyor, geliyor.
Gol!
Sapla!
Sapla, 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 sapla.
Alanyaspor bir sıfır öne geçiyor penaltı golüyle.
Lan! Oo, penaltı. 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 Penaltı.
Hakemden işaret geldi. İbrahim geliyor topun üzerine.
Yalnız şunu söyleyeceğim. Mert kusura bakma da daha adam topa vurmadan yattın be abi. Ya daha adam topa vurmadı yani. Vurmadı, daha geliyor. Sen daha hop yattın.
Hiçbir şey yok. Penaltı. Çok net penaltı. Yapılmayacak bir hareket. Sanki ters köşe atacakmış gibi geliyor. Mert çok çabuk yatıyor ya. Bakalım. Alanya geliyor. Bak çok çabuk yatıyor. İbrahim. kırk dokuzuncu dakikada bir penaltıdan geriye düştün. Aslında
Okundu cezalar içinde okundu, yerde buldu kendini ve penaltı. Karar penaltı. Diego Şalo.
Bakalım bana.
Ya. Hakemden işaret geldi.
Kaçıracak.
İbrahim geliyor topun üzerine.
Hadi oğlum Mert.
İbrahim
Hey yavrum hey Mert. İki tane Mert olsa kurtaramaz o topu. İki tane.
Harika pas lan. Kaleciyle karşı karşıya. Gol! Güven Yalçın. Çak. İki geldi iki.
Atarsa Alanya atar, kontrolden atar ondan önce.
Bir gol daha var. Bir gol daha atacak Alanya.
Sergen Hoca ilk maç soğuk duş.
Bu defansın boşluğu da normal değil abi. Adamlar dört kişi hücum ediyor, iki tane Beşiktaşlı var.
Yemin ediyorum geliyor. Bu Güven saplayacak abi, ben biraz önce ne dedim? Ben biraz önce ne dedim ya? Abi sevinmen lazım. Bence sevinmelisin Güven. Yani ben biliyorum abi. Ben şu takımın aldığı forvetlerin hiçbirinden vallahi sen kadar memnun değilim. Sen zamanında şu takımda daha çok gol atmışsındır şunlardan ya. Ya ben dedim ya, daha beş dakika önce girdi çocuk, bir şey değil mi? Ben bu saplayacak dedim. Adam bize kim mi abi?
Geliyor.
Vallahi iki oldu. Bir de Güven Yalçın attı hocam.
Güven Yalçın attı.
Alanyaspor ikiledi. Güven Yalçın'la iki sıfır.
Alanya iki yaptı. Alanya iki yaptı.
Sergen Yalçın da maalesef bu Beşiktaş
Sergen Yalçın'a Güven Yalçın'dan gol geldi.
Güzeldi hocam. Güzel.
Sergen Yalçın'a Güven Yalçın'dan bir gol geldi. Bak. Alt yazıyla.
Hocam.
Yani Beşiktaş iki sıfır yenik durumda.
Beşiktaş, Beşiktaş bu Jalo'yu çok aradı mı ya? Bu nedir abi? Bütün kademe hatalarında o var lan.
Vallahi hocam, Bu defans ne?
Orkun Kökçü'ye kaç para para verdi Beşiktaş?
yirmi beş otuz otuz milyon.
yirmi beş otuz milyon euro bir oyuncuya para veriyorsun ve Bugüne kadar hiçbir maçta doksan dakika çıkarmadı galiba Orkun.
Evet.
Doğru mu?
Ve çok bir faydasını da göremedik.
Yani Beşiktaş'ta arkadaşlar kızıyor ama yani e, ben Or
bir numarasını da göremedik. Orkun'u yedirmeyiz diyorlar yayınlarda falan, videolarda.
video, Video başında da söyledim. Yani Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın taraftarının gösterdiği sevginin henüz karşılığı yok abi yani. Oyun olarak falan yok.
Ne derler ya, kanımın son damlasına kadar savaştım. Bir Alanya
Baksana abi. Dört tane Alanyalı var ya.
Nasıl gidiyor bak bak. Vur!
Uuu, çatala vurdu. Eski Beşiktaşlı çatala vurdu.
Ben ne dedim? İki geliyor demedim mi?
Yalnız.
Evet, Beşiktaş maçı kaybetti. iki sıfır oldu, Alanya öne geçti. Bir topla ileri çıktılar. Evet, senin yapamadığını Alanya sana karşı çok rahat bir biçimde yaptı.
Soldan Yusuf'un desteği var.
İyi de, iyi de.
Yusuf Özdemir savunma arkasına bir koşu şimdi. İkinci gol şansı Güven karşı karşıya. Güven iki sıfır oldu. Güven Yalçın. Skor iki sıfır. Eski Beşiktaşlı golün sevincini yaşamıyor. Alanyaspor.
El Bilal attı.
Mesela bak offside.
Offside, offside. Bilal Habeşi. Bu Bilal neymiş ya?
İyi diyoruz, inanmıyorsunuz.
Transfer yapınca olay bitmiyor.
Kadını taraftar üç üç diyor, yemin ediyorum üç üç diyor ya. Hadi lan. Al Bilal. Al. Hoca yapma, yemin ediyorum ayda yılda bir tane geliyor, offside demeyin ya, ne olur ya, gol mol olsun ya. Belki yoktur, var var incelesin ya. Ya değil Sergen bizim Mourinho, değil ne Mourinho'su bizim Guardiola, Klopp, Klopp birleşsinler kurtaramazlar.
Ama gol olabilir mi bu? Evet gol.
Oo, Offside.
Bacak arası. Offside. Aa El Bilal Tura.
El Bilal Tura attı ama offside.
Bu da iyi oyuncu ha.
Kalktı. Bakalım ne çıkacak.
Bak bu oyuncu kumaşı iyi hocam. El Bilal Ture iyi oyuncu.
El Bilal evet offside hocam. El Bilal Ture net şekilde önde hocam. Offside kararı doğru.
Oo! Ay offside.
Elviyar Ture.
Gol be!
Aa, offside mı?